Check out my ride, girl. But don't touch my radio. Don't you know, pump it up. You've got to pump it up. Don't you know, pump it up. You've got to pump it up.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alper. Kripto Gelişim kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü bölümde sizlere Avalanche platformunun yeni çıkaracağı I D O'dan bahsedeceğim ve ben bu I D O'ya katılacak mıyım, katılmayacak mıyım? Bununla alakalı detayları sizlerle paylaşacağım. Öncelikle arkadaşlar Avalanche şöyle bir açıklama yaptı ve GoGoPool adlı bir projenin I D O'sunu yapacağını duyurdu. I D O'nun kayıtları bugün itibariyle başlıyor, yani on sekiz Nisan tarihinde başlıyor. Bir hafta boyunca sürecek kayıtlar, yirmi beş Nisan tarihinde de satışlar başlayacak ve toplamda üç yüz bin dolarlık bir yatırım toplamayı planlıyorlar. Şimdi bunların biraz detaylarına girip bir bakalım isterseniz. Öncelikle GoGoPool projesi nedir arkadaşlar? GoGoPool, Avalanche'ın subnet vizyonuyla alakalı önemli bir projelerden bir tanesi aslında. Çünkü arkadaşlar Avalanche'ın ilerleyen zamanlarda scalable olabilmesi, yani ölçeklenebilir olabilmesi için subnetler gerekli. Normalde bir subnet kurmak için bir tane validatörün iki bin adetlik AVAX'ı işte validasyon yapması gerekiyor. Ama arkadaşlar GoGoPool diyor ki biz bunu yüzde elliye düşürebiliyoruz ve bu sayede bin adetlik yapılabiliyor. Burada arkadaşlar detaylarını falan da anlatmışlar nasıl olduğunu. Kendilerinin iki tane yaptığı şey var aslında. Birincisi liquid staking, yani liquid staking işlemleri yapılıyorlar. İkincisi de node operatörlüğü yapıyorlar ve bu sayede arkadaşlar subnetler için işte yarı yarıya daha uygun bir şekilde validasyon imkanı sağlıyorlar. Yani genel olarak baktığımızda projenin Avalanche ekosistemi için önemli olduğunu söyleyebilirim. Bunun dışında arkadaşlar proje beş milyon dolarlık bir yatırım da almış. Yatırımcılarına şöyle bir girip baktım. Ee, bir Coin Fund var sanırım. Onun dışında çok büyük bir e, yatırım şirketi göremedim. Ama genel olarak fena sayılmaz gibi duruyor yatırımcıları. Şimdi arkadaşlar benim dikkatimi çeken bir diğer nokta da bakın burada takip edilen kullanıcılar diyor. Şöyle girip tıklıyorum. Burada arkadaşlar ben mesela Avalanche ekosistemindeki birçok yöneticiyi vesaire takip ediyorum. Bakın Director of Business Development. Direkt arkadaşlar Avalabs'ın kendi şeyin içerisindeki bir kişi. Onun dışında Maximilian da Avalabs'tan. Onun dışında şöyle biraz aşağı indirelim. Direkt Avalanche'ın kendisi de bu projeyi takip ediyor. V P of Marketing takip ediyor. Squanch Türkiye'deki yetkililerinden bir tanesi. O da takip ediyor. Head of Communication bu da takip ediyor. İşte Growing bilmem. Yani Emin Hoca bile burayı takip ediyor. Avalanche ekibinin böyle en temel insanları burada burayı takip ettiğini söyleyebilirim. Yani ekosistem için önemli bir proje. Şimdi genel olarak arkadaşlar projenin biraz ne yaptığını ne ettiğini anlamış bulunduk. Şimdi biz bu projeden kar elde edebilir miyiz, edemez miyiz? Hemen isterseniz ona aşağı şöyle bir girip bakalım. Öncelikle bu projenin kendi token'ı var arkadaşlar. G G P diye. Ve bu token arkadaşlar bu node operatörleri tarafından kullanılacak ve bunlar sayesinde işte bin AVAX yapacaklar. Yani iki bin AVAX yerine bin AVAX'ı bu projenin kendi token'ını stake ederek yapabilecek hale gelecekler. Projenin ekibi de şu şekilde paylaşmışlar. Burada şöyle benim bir şey dikkatimi çekti. Sağ tarafta arkadaşlar C M O dedikleri adamın daha önce arkadaşlar Harmony projesinde olduğu gösteriliyor. Hani bu güzel sağlam bir şey.
G G P token'ın toplam arzı yirmi iki buçuk milyon adet. Yani yüz milyon olur vesaire genelde. Bunlar yirmi iki buçuk milyon yapmış. beşte biri oranında neredeyse bir şeyi var. Seed round yani çekirdek round'da arkadaşlar beş milyon dolarlık bir yatırım almışlar. Ve bunları bir nokta otuz üç dolardan almışlar tanesini. Onun dışında pre-I D O yapmışlar ve burada da bir nokta otuz beş milyon dolar toplamışlar. Bunları da iki dolardan toplamışlar arkadaşlar. Burada daha fazlaya toplanmış genel olarak. Avalanche validatörler için arkadaşlar elli bin dolarlık bir bütçe ayrılmış. Bu da bir otuz üç. Bir de Avalanche stakerlar için yani ortalama bizler için toplamda iki yüz elli bin dolarlık bir yatırım bütçesi verilmiş ve bunu da bir nokta otuz üç dolardan satıyorlar. Baktığımız zaman coin'in fiyatı bir nokta otuz üç dolar. Benim şöyle bir matematiğim vardı arkadaşlar. Eğer bir coin'in yüz milyon adet coin'i varsa ortalama değerlemesi genellikle şöyle olurdu. sıfır nokta on olurdu arkadaşlar. sıfır nokta on dolardan satıldığı zaman derdim ki ya tamam, hani bu coin ne pahalı ne çok ucuz ama ortalama bir seviyede. Şimdi aynı matematiği ben bunu uyguladığımda şunun beş katını düşürürsek arkadaşlar bu yirmi beş sent falan bir şey yapıyor. Yani yirmi beş sent arkadaşlar neredeyse işte o hesaplamış olduğum sıfır nokta onun iki katı gibi bir şey yapıyor. O yüzden hani çok ucuz bir şey olduğunu söyleyemem. Fakat şöyle bir güzelliği var arkadaşlar. Vesting olayı yok. Şöyle bir girip bakarsak arkadaşlar bakın burada diyor ki Avalanche I D O fully unlocked at T G. Yani proje satışa çıktığı zaman arkadaşlar herkes ödüllerini yüzde yüz bir şekilde alıp satabilecek. Eğer iki x bile yapsa direkt olarak iki x bir şekilde satabileceksiniz. Bunun dışında arkadaşlar projenin beş yüz bin dolar değerinde bir likidite pool olacak ve bu pool'u arkadaşlar direkt piyasaya çıkar çıkmaz hazır olacak. Onun dışında üç yüz bin dolarlık bir satış yapılıyor. Dediğim gibi bu tamamen Avalanche'a ait oluyor. Ee, Initial Market Cap yani piyasaya çıktığı zaman bu projenin toplam market hacmi üç yüz bin dolar. Ve bu hacim arkadaşlar bakın diyor ki birinci günden itibaren işte bu likiditeyi yani şunu çıkarırsak piyasadan bütün diyor para sadece Avalanche I D O participantlarına olacak. Yani Avalanche I D O'larına katılanlardan gelecek. I D O'ya katılanlar için güzel bir şey olduğunu söyleyebilirim. Kayıtlar ne zaman başlıyor? Kayıtlar bugün arkadaşlar saat altıda başlıyor. Yaklaşık beş gün sürüyor. beş gün sonunda işte yirmi üç Nisan tarihinde de bitiyor akşam dokuzda. Satışlar ne zaman başlıyor? Satışlar arkadaşlar Staking Round yirmi beş Nisan'da başlıyor. Bir gün sürüyor. yirmi altı Nisan'da bitiyor. Onun dışında arkadaşlar bir de Booster Round var. Yani ekstra bir coin kalırsa buraya da katılabiliyorsunuz. Bunu da yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Avalanche'in son zamanlarda yapmış olduğu bütün I D O'ların hepsi neredeyse zarar etti. Yani öyle böyle değil. O yüzden arkadaşlar insanlar buradaki I D O'lara katılmaya bayağı bir korkar hale geldi. Peki Avalanche ne yaptı? Avalanche dedi ki biz bir e, refund sistemi getiriyoruz. Ve bu refund sisteminde insanlar kaybetmekten korkmayabilirler.
Peki bunların şartı ne arkadaşlar? Şöyle çok temel bir şart var aslında. Diyorlar ki eğer arkadaşlar sizlere verilen coinleri claim etmezseniz refund alabilirsiniz. Fakat mesela geldiniz buraya, size bir coin verildi. Siz coin'inizi geldiniz arkadaşlar, diyelim şuradan direkt allocation kısmından claim ettiniz. Claim ettiğiniz andan itibaren sizin artık bir refund, yani geri ödeme alma hakkınız kayboluyor. Eğer ben refund olayına girmek istiyorum diyorsanız bu şekilde bunları claim etmeyin arkadaşlar. Bekleyebilirsiniz eğer fiyatın düşüp düşmeyeceğine emin değilseniz. Eğer ki ben umursamıyorum ya, ben girip her türlü fiyatın çıkmasını bekliyorum ve çıkar çıkmaz da satacağım diyorsanız da refund hakkınızdan feragat ederek bu şekilde bu riski girebilirsiniz arkadaşlar. Olaylar tamamen size kalmış ama dediğim gibi buradaki claim butonu önemli. Eğer claim ederseniz refund hakkınız yok. Etmezseniz iki hafta içerisinde eğer fiyat düşerse satılacak olan fiyattan, yani bir nokta otuz üçten daha aşağı düşerse sizler bunu alabilecek hale geliyorsunuz. Evet arkadaşlar, genel olarak sizlere videomuz bu şekildeydi. I D O ile alakalı bütün detayları verdiğimi düşünüyorum. Benim burada arkadaşlar bin dört yüz kırk adet, e, X A V A N var ve bunlar kilitli. Ne zamana kadar kilitli? İşte Mayıs'ın üçüne kadar kilitliymiş. Ben bunları satmayı planlıyorum şahsen. Bakalım buradaki bu I D O nasıl bir geri dönüş yapacak onu bilmiyorum. Ama genel olarak benim şu anki fikrim, e, buradaki coinlerimi vesaire satmak. Umarım güzel bir kar elde ettirir ve fikrimi değiştirir, bilmiyorum. Bakalım arkadaşlar, sizlerle beraber ben de süreci göreceğim. Avalanche'ı her zaman demiştim. Avalanche üzümlü kekimiz ama ne yazık ki ekibin hem pahalıya satmaları hem, e, community'yi dinlememeleri birçok kayıba neden getirdi. O yüzden çok da üzgündük ve Avalanche'daki bu paranın da biraz sönmesiyle beraber hepsinin üst üste gelmesi bir oldu. Umarım arkadaşlar tekrar o eski güzel günlere dönebiliriz ve yatırımcılar zararlarının bir kısmını bile olsa biraz karşılayabilirler. Videomuz genel olarak bu şekilde arkadaşlar. Lütfen beğenmeyi unutmayın. Sizlerin beğenilerine çok ihtiyacımız var. Sadece bir tane beğeni atın arkadaşlar. Hiçbir şey olmaz. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.